3, 4, 5, 6, 7.
Dağlara kar yağdı, Efeler meydana çıktı. Tunceli'de dağlık kesimlerde saklanan teröristlere karşı Hakkari'den gelen Efeler Taburu en ön safta görev yapıyor.
Ey kahraman Türk askeri! Ey kahraman Türk askeri!
Mehmetçik zorlu kış şartlarını aldırmıyor, hainlerin saklandığı sarp kayalıklarda kar altında operasyonlara aralıksız devam ediyor. Şırnak'taki çatışmalarda Mehmetçiğin çelik yumruğuyla darmadağın olan 60 kadar terörist kaçarak Tunceli bölgesine geldi. Tunceli'de 8.000 askerle havadan ve karadan operasyon başlatıldı. Kış hazırlıklarını önlemek için teröristlerin saklandıkları mağaralar havadan bombalandı. Yaklaşık 300 teröristin bulunduğu dağlık alanlar, derin vadiler ve kaçış yollarına Skorskilerle özel eğitimli komandolar indirilirken kobralar da havadan bomba yağdırıyor.
Bak şimdi vuracağım. Bak şimdi vuracağım. Biraz daha biriniz, biraz daha.
Bu operasyonda ön saflarda görev alan Efeler Taburu tamamen subay, astsubay ve uzman çavuşlardan oluşuyor. Gözü kara olarak bilinen Efelerin adı bile teröristleri korkutmaya yetiyor. Uzun yıllar eğitim gören Efeler Birliği keşif ve sızma yapabiliyor, örgütün gizli bilgilerine ulaşabiliyor. Doğrudan çatışma bölgesine giden Efeler en zor anda en zor görevleri yerine getiriyor. İşte Efeler Tunceli'deki operasyonlarda yine görev başında. Teröristleri etkisiz hale getirene kadar da dağlardaki görevi bitmeyecek.
Yaralamışız bir yara, Şemdinli'de çukurda, Şemdinli'de çukurda.